Merhaba. Bana genellikle şunu soruyorsun. Değişim nasıl olmalı? Nereden başlamalıyım? Bilinçaltımı nasıl değiştirebilirim? Bu videomuzda bunların cevabını bulacaksın. Öncelikle kendine şunu sormanı istiyorum. Hayatını değiştirmeyi gerçekten istiyor musun? Bu sorunun cevabını net ve dürüst bir şekilde kendine sormanı istiyorum. Eğer hayatını değiştirmeyi gerçekten istemiyorsan, %100 istemiyorsan değişimin çok mümkün olmayacak. Sana net, samimi bir şekilde bunu söylüyorum. Hayatını değiştirmeyi istiyorsan öncelikle gerçekten inanmalı ve kararlı olmalısın. Buna karar vermelisin. Hayatını değiştirmeye başladıktan sonra, bunu istedikten sonra yapman gereken ise çabalamak. Değişim kolay mı diye sorulara da şunu cevap vereyim. Değişim basittir ama kolay değil. Değişim için ciddi bir çaba sarf etmen gerekiyor. Yeri gelecek geceni gündüzüne katacaksın. Yeri gelecek uyumayacaksın. Değişim için uğraşacaksın, çaba sarf edeceksin ve bu yolda kararlı bir şekilde ilerleyeceksin. Hayatını değiştirenlere baktığınızda genellikle son kısımlarını görüyorsunuz. Evet, hayatı çok güzel şekilde diyorsunuz. Ama hangi yollardan geçtiğini biliyor musunuz? Hangi çabaları sarf ettiğini biliyor musunuz? Başarıya ulaşan her insan, tarihe damgasını vurmuş tüm insanlar değişim için, dönüşüm için, hedefleri için ve başarılı olmak için çok ciddi emek harcamışlardır, çaba sarf etmişlerdir. Bunu yaparsan hayatını değiştirebilirsin. Belki şu an hayatında ciddi sıkıntılar yaşıyor olabilirsin, sorunlar yaşıyor olabilirsin. Hepimiz bu yollardan geçtik. Ben de hayatımda çok sorunlar yaşadım. Hayatımı değiştirmek için bir karar aldım. Hayatımın hangi alanlarını değiştirmek istiyorum, neyi değiştirmek istiyorum, bunun kararını aldım. Şimdi diyeceksiniz ki hayatımın tamamını değiştirmek istiyorum. Hayatınızın tamamı ne anlama geliyor? Bunları net bir şekilde belirlemeniz gerekiyor. Bir plan yapmanız gerekiyor. Hayatınızı değiştirmek için, değiştireceğiniz alanları belirlemek için bir kağıt kalem alın. Öncelikle hangi alanlarda problem yaşıyorsunuz, neleri yaşıyorsunuz, bunları net bir şekilde belirleyin. Ve olmasını istediğiniz kısımları belirleyin. Bu değişim süreci belki çok kolay olmayacak. Ben de kendi hayatımı değiştirmek istediğimde çabaladım. 6 ay her gün 2 saat, 3 saat çalışma yaptım. Ve ne oldu biliyor musunuz? 6 ay boyunca hiçbir değişim olmadı hayatımda.
Ama ne yaptım? Kararlı bir şekilde bu hayat değişecek dedim ve değişim, dönüşüm yolunda devam ettiğimde 6 aydan sonra çok hızlı değişimler, dönüşümler hayatımda görmeye başladım. Hepsi birikti, birikti ve bir kırılma noktası oldu. O kırılma noktasıyla birlikte hayatınız çok hızlı bir şekilde değişmeye, dönüşmeye başlıyor. Ama bunun altını çok iyi hazırlamalısınız. Hangi alanlarda değişim istediğinizi, neler istediğinizi, başarıya ulaşmak için neler yapmanız gerektiğini belirlemeniz gerekiyor ve yola çıkmanız gerekiyor. Yola nereden başlamalıyım diye soruyorsanız şu anda bir adım atarak ben bu değişim yoluna girdim diyerek bir harekete geçmeniz gerekiyor. Hareketi başlatmanız gerekiyor. Nereden başladığınızın, ne kadar bilginizin olduğunun, olmadığının hiçbir önemi yok. Yeter ki harekete geçin. Olumlamalar mı yapıyorsunuz? Sadece olumlamayı söyleyerek değişim, dönüşüm oluşturamazsınız. Onu içinize işlemeniz gerekiyor. Değişimi yürekten istemeli ve bu değişimi tüm hücrelerinize işlemeniz gerekiyor. Hayallerinizle, istediğiniz, ulaşmak istediğiniz noktayla ilgili bir bütün olmanız gerekiyor. Ayrı değil. Bir bütün olduğunuzda değişim, dönüşüm başlayacak ve süreç içerisinde bakacaksınız ki her şey çok keyifli, güzel bir şekilde ilerliyor. Bunu yaparken dikkat etmeniz gereken nokta ise şu. Olumsuz kelimeler, cümleler kullanmıyorum. Tamamen olumlu kelimelerle hayallerinizi, hedeflerinizi, başarmak istediğiniz noktayı belirlemelisiniz ve bunu uygulamanız gerekiyor. İstemiyorum kelimesi değil, istediklerinizi belirlemeniz gerekiyor. Ve hiçbir şekilde korku barındıran cümleler, kelimeler kurmamanız gerekiyor. Sadece ne istiyorsanız onu düşünmeniz gerekiyor ve onunla bir bütün olmanız gerekiyor. Onu gerçekleştirmiş gibi yaşamanız gerekiyor. O duygunun, o hayalin içine girmeniz ve şu an bu olmuş gibi hareket etmeniz gerekiyor. Bu duyguyu içinize aldığınızda değişim, dönüşüm hızlı bir şekilde başlayacak. Nasıl tarlaya bir tohum ekiyorsunuz, ertesi gün filizlenmiyorsa bilinçaltınıza, hücrelerinize ektiğiniz tohumlar da ertesi gün çıkmayabilir. Onun için üzerinize düşeni yapacak, hedeflerinizi belirleyecek, hayallerinizle, hedeflerinizle bütün olacak. Bunu kalbinizden isteyeceksiniz ve tüm hücrelerinize işleyeceksiniz. Bunu yaptığınızda değişim, dönüşüm için mükemmel bir adım atmış olacak ve bu yolda ilerleyecek. Hayatınız çok iyi bir şekilde değiştiğini, dönüştüğünü göreceksiniz. Bazı hayalleriniz çok kısa sürede gerçekleşebilir. Bazıları ise zaman alacaktır. O frekansla ne kadar uyumlu olduğunuz, bilinçaltınızın buna ne kadar hazır olduğu, hayatınızın ne kadar hazır olduğu, hepsiyle birlikte bir bütün olarak bunlar ilerleyecek. Onun için hiçbir zaman ben istedim olmadı şeklinde vazgeçmeyin. Eğer bir hayaliniz, hedefiniz varsa kararlılıkla ilerleyin. Başarı hikayelerini incelediğinizde bazıları onlarca, yüzlerce, binlerce denemeler yapıyorlar ve ondan sonra bu başarıya ulaşıyorlar. Siz 3 kere, 5 kere deneyip olmadı deyip vazgeçiyorsunuz. Şu andan itibaren gerçekten istiyorsanız o yolda ilerleyin ve olmuş gibi bir bütün olun, ilerleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.